Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?
Motivasyonu yüksek arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızdayız. Bu sorumuzda bir tepkime verilmiş. Tepkime ile ilgili bütün ayrıntılar tepkimenin altına yazılmış. Bana sorulan şey kütle korunumunu sağlayan esas olay nedir? Şimdi arkadaşlar buradaki en çok kafa karıştıran nokta, özellikle burada da belirttiği için söylüyorum. Girenlerin 3 molekül, ürünlerin de 3 molekül olması sizin molekül sayısı değişmediği için kütlenin korunduğunu zannetmenize sebep olur. Ve doğru seçeneği A seçeneği diye işaretlersiniz. Maalesef soruyu kaybedersiniz. Sebep şudur arkadaşlar. Kütle korunumunun molekül sayısıyla hiçbir ilgisi yok. Kütle korunumu dediğimiz şey tamamen giren atomun cinsi ve sayısıyla alakalı. Çünkü kütleyi belirleyen şey atom numarasıdır. Dolayısıyla atomlar değişirse kütle de değişecektir. Burada tepkimeye girenler arasında dikkat edin. Bir karbon var. Bir karbon girdi, bir karbon çıktı. Hidrojenler için 4 tane hidrojen girdi, 4 tane hidrojen çıktı. Oksijenler için de yine aynı şekilde 4 oksijen girdi. İkisi burada, ikisi de burada çıktı. Dolayısıyla atom sayısı ve cinsinin değişmemesi kütle korunumunu sağlayan esas olaydır. Lütfen molekül olarak düşünmeyin. Molekül olarak düşündüğünüzde kafanız karışacaktır. Her zaman kütle korunumunun tek sebebi atom cinsi ve atomların sayısının değişmemesi. Yeni bir kafa karıştıran soruyla daha karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Soru çözmenin en güzel hali, motivasyonu yüksek öğrenci. Kafa karıştıran soruya hazır mısın?